Selam arkadaşlar, ben Zeyd. Bugün sizlere özdebir yorumumu yapacağım. Yani genel olarak benim için nasıl geçti? Bunlardan bahsedeceğim. Ders ders bahsedeceğim. Öncelikle Türkçeden başlayayım o zaman. Türkçeyi ilk 20 son 20 diye ayırayım. Çünkü genel olarak ilk 20 sorudan sonraki yani son 20 soruda uzun paragraflar oluyor. Daha boğucu sorular falan oluyor. Öyle söyleyeyim. O zaman ilk 20'den başlayayım. İlk 20 soru abi, genel olarak baştaki sorular bence kolay gibiydi. Hani ilk 4 soru falan oluyor ya böyle. Neyse tamamen anlatmayacağım. Siz ne tarzda sorular olduğunu biliyorsunuz o ilk 4 sorunun. O sorular bence zor değildi. İnşallah yanlışım gelmezse. Genelde zorlanıyorum çünkü o tarz sorularda. İlk 20 sorunun o ilk bahsettiğim 4 sorusundan sonra dil bilgisi falan vardı işte. Dil bilgisi soruları bence ortalamaydı. Hani ortalamanın hafif altı olabilir. Çok zorlamamışlardı. Bir tane boşum var ama dil bilgisinde. Böyle birazcık incine cincine girmişti bir tane soruda, öyle söyleyeyim. Onun dışında o ilk 20 soruda bu dil bilgisi ve ilk 4 soru dışında kalan kısımda bence sorular ortalamaydı. Çok zor değildi, kolay da değildi ama hani orta gibi bir şeydi. Sonra o ilk 20 sorudan sonraki sorular bence zordu. Yani bazı sorular çok edebiydi. Yani pardon, bilimsel makale gibiydi böyle bazı sorular. Aşırı uzun değildi. Ortalama uzunluğu vardı soruların ama şıklar arasında kaldım yani bazı sorularda. Bazılarında kalmadım. Ama makaleler bence uzundu. Çok böyle anlaşılabilir değildi bazıları. Öyle söyleyeyim. Hani beni yordu Türkçesi. İlk 20 soru çok yormadı ama ilk 20 sorudan sonraki kısım beni yordu. Vaktimi aldı yani biraz. Öyle söyleyeyim. Bu şekildeydi Türkçe yorumum. Yani genel olarak bahsedeceksem orta diyebilirim ya. Hani orta hafif altı mı desem bilmiyorum ama orta gibi sanki, öyle söyleyeyim. Sosyale geleyim. Sosyalde tarih benim 2-3 denemedir tarih olmuyor yani bilmiyorum. Mesela sonuncusu 3 doğru 2 yanlış geldi. Olmuyor abi yani bu tarihte de ben şıklarda falan kaldım. Yani öncüllü sorularda arada kaldım. Bilmiyorum, çok garipti bence tarihi. Yani paragraf çok böyle açık değildi, öyle söyleyeyim. Arada bıraktırıcı sorular vardı bence tarihte. Bilgi sorusu vardı. Bir tane falan olması lazım, öyle söyleyeyim. O şekilde geçeyim. Coğrafyası, abi coğrafyasında bilgi vardı ya. Hani öyle bazıları şey oluyor ya işte yukarıda yoruma dayalı bir soru diyeyim ben size. Çok böyle detay vermeyeyim. Yoruma dayalı bir soru çok nadirdi ya. Belki bir tane iki tane falan diyebilirim. Onun dışı bence bayağı bilgiydi yani coğrafyası da. Öyle söyleyeyim. Yapamadığım, ya işaretlemediğim soru yok sanırım ama hafif sallamalı işaretlediğim sorular olması lazım. Öyle söyleyeyim. Felsefesi bence kolay değildi ya. Yani bir paragraf, yani paragraflı soruları felsefedeki zordu bence. Şıklar arada bıraktırıcıydı, öyle söyleyeyim. Din kısmına geleyim. Din kısmı bence yapılabilirdi. Yine bir tane falan bilgi olması lazım. Ama o soruda çok zor durmuyordu. Yani hafif bilgisi olan bence yapardı o soruyu. Çünkü çoğu denemede çıkıyor dediğim, bahsettiğim tarzda soru. Öyle söyleyeyim. Dine onun dışında yoruma dayalı normal sorulardı.
Neye geleyim? Matematiğe geleyim. Matematiği ilk 30 ve geometri diye ayırayım. O ilk 30'un da ilk 15'ini bahsedeyim. O ilk 15 kısmı çok zor sorulardan oluşmuyordu ama 2-3 tane seçici sorusu vardı bence, öyle söyleyeyim. Başlangıçta tıkır tıkır aktı benim. A kitapçıyım. Bir 8-9. soruya kadar falan geldim. Sonra bende bir duraksamalar başladı, öyle söyleyeyim. Böyle takıldığım oldu. Boşlar falan bıraktım yani o ilk 15 kısımda 2-3 tane falan bırakmış olmam lazım. Sonradan döndüm ama bir tanesini falan yapabildim. Bilmiyorum yani yapılabilir sorulardı aslında genel olarak o ilk 15'lik kısım ama benim kafamın karıştığı sorular oldu, öyle söyleyeyim. Sonra 15'ten 30'a kadar olan kısımda paragraflar bazen anlatamıyordu yani soruda ne istediğini bence. Bayağı böyle kıvırmışlar gibiydi. Mesela YKS 25'te olmuştu ya, böyle anlama dayalı matematik soruları vardı. Bunda da öyleydi bence. Yani bazıları kolay diyor demiş yani sınavdan çıktıktan sonra yorumlara baktım. Ama bence bilmiyorum ya hani matematik kısmı kolay değildi öyle o kadar. Dediğim gibi anlama dayalı soruları vardı. O 15'ten 30'a kadar olan kısımda. Olasılık soruları falan hani o permütasyon, kombinasyon soruları bence zor değildi. Bir tane boşum var, o da soruya bakamadım. Olasılık sorusu soruya bakamadım. Dedim ki biraz geometri yapayım. Geometriyi geçtim. Geometride 4 tane işaretlemiş olmam lazım ama gerçekten geometri soruları güzeldi. Kolay değildi kesinlikle, öyle söyleyeyim. Soruları orta üst gibiydi sanki geometri soruları. Hani şimdi zor da demeyeyim çok. Çünkü 4 tane işaretleyebildim. Çok vaktimin olmamasına rağmen 4 tane işaretledim. 5 de olabilir bu arada. Bir saniye bakayım geleyim. Evet, yanlış hatırlıyormuşum bu arada. 5 tane işaretlemişim. 5 tane işaretleyebildim. Aralarında işaretlediğim sorularda bir iki tane böyle seçici olabilen soru vardı. Onun dışında işaretlemediğim sorular bence güzeldi. Baktım biraz ama hani çıkmayacağını anlarsın ya, böyle karışık gelir falan. O tarz sorulardı. Öyle söyleyeyim. Geometrisi bence orta üstüydü. Matematik de orta hafif üsttü bence. Kendi fikrimi söylüyorum. Hani size öyle gelmeyebilir. Totalde sınavın matematiği bence ortanın hafif üstü veya işte bir tık daha üstü falan diyeyim ben size, anlayın işte. Ben de pek bilmiyorum ne anlattım ama anlayın, o şekilde söyleyeyim. Fenine geleyim. Feninde fizikte bilen yapardı. Hani bilgi kısmında gerçekten yapabilen yapardı. YKS 25'teki fizik gibi miydi? Değildi. Ondan daha zordu bence. Ama yine bilgiye dayalı konuyu çalışanın yapabileceği sorulardı diyebilirim. Kimyası da bence öyleydi. Çok zor değildi kimyası. Ama bir tane konudan çok garip bir soru sormuşlar. İlk defa bu tarz bir soruya denk geldim. Anlatmayacağım sorunun ne olduğunu. Girmeyenler var. Direkt konuyu araştırıp soruyu yapabilir. Gerek yok. Dediğim gibi bir tane öyle bir soru vardı. O tarz soruyu ilk defa gördüm. Garipti bence. Bilmiyorum, yanlış yapmış da olabilirim. Çok aklımda değildi o konudaki o şeyler. Neyse geçeyim böyle. Kimya da bu şekilde hani zor olmayan bir kimyası vardı bence. Ortalama bir kimya diyebilirim. Biyolojisi de bence ortaydı bu arada. Belki biyolojisi biraz daha kolaya kaçıyor olabilir. Ortanın hafif altı olabilir. Fizik orta, kimya orta, biyoloji ortanın hafif altı diyeyim ben size. Bayağı uzamış bu arada video. Bu şekildeydi arkadaşlar benim yorumum. Böyle en detaylı şekilde bu şekilde anlatabilirim yorumumu size. O zaman kendinize iyi bakın.